Merhaba çocuklar, ben Ayşe. Bugünün hikayesi Sözü Duyurmak. Hatırlama metni Elçilerin İşleri bölüm on üç ayet iki. İncil'de şöyle diyor: Kutsal Ruh kendilerine şöyle dedi: Barnaba'yla Saul'u kendilerini çağırmış olduğum görev için bana ayırın. Bugünün çok önemli mesajı. Tanrı bizi lütfunun habercileri olarak gönderir. Hiç uzun bir yolculuğa çıktınız mı? Nasıl seyahat ettiniz? Pavlus'la Barnaba başkalarına Tanrı'nın lütfunu duyurmak için özel bir seyahate gönderildi. Fakat onlar vaaz verirken herkes mutlu değildi. Ne olduğunu keşfetmek için okumaya devam edin. Pavlus'la Barnaba bir yıl Antakya'da birlikte çalıştılar. Öğretmek, vaaz vermek ve insanlara yardım etmekle meşguldüler. Kilise büyüyordu. Bir gün bazı üyeler oruç tutuyor ve dua ediyordu. Tanrı'dan kendilerine rehberlik etmesini ve ne yapmalarını istediğini söylemesini diliyorlardı. Dua ederlerken Kutsal Ruh onlarla konuştu. Kendilerine şöyle dedi: Pavlus'la Barnaba'yı benim için özel bir görev yapmaları için çağırdım. Onların üzerine ellerinizi koyun, sonra onlar için dua edin ve müjdeyi başka yerlerde duyurmak için onları gönderin. Pavlus'la Barnaba'nın gideceğini duyan herkes üzgündü. Fakat başkalarının da İsa hakkında duymalarını istiyorlardı. O yüzden Antakya'daki imanlılar oruç tutup dua ettiler. Sonra özel bir dua toplantısı için bir araya geldiler. Kilisedeki ileri gelenler Pavlus'la Barnaba'nın üzerine ellerini koyup onlar için dua ettiler. Sonra onları yolcu ettiler. Pavlus'la Barnaba yanlarına Yuhanna Markos adında genç bir adam almışlardı. Onlardan öğrenip işlerinde yardım edecekti. Üçü Salamis limanında bir tekneye binip Kıbrıs'a doğru yola çıktılar. Bütün Yahudilerin havralarında durarak ve İsa hakkında dinlemek isteyen herkese öğreterek adayı baştan başa geçtiler. Sonra adanın diğer ucuna Baf denilen başka bir limana geçtiler. Orada büyücü ve sahte peygamber Bar-Yeşu ya da Elimas adında bir Yahudi ile karşılaştılar. Önemli bir adamdı ve Roma valisinin görevlilerinden biriydi. Kıbrıs büyük bir ada değildi. O yüzden yabancıların haberi hızlı yayıldı. Vali, Pavlus ve arkadaşları hakkında duymuştu. Tanrı sözünü duymayı merak ediyordu. Elimas bundan hoşnut değildi. Valiyle nüfuzunu kaybedeceğinden korkuyordu. Bu nedenle onu Pavlus'la arkadaşlarına karşı koymaya çalıştı.
Ama Kutsal Ruh Pavlus'a neler olduğunu gösterdi. Pavlus döndü ve doğrudan Elimas'a baktı. İblisin oğlusun dedi. Doğru olan her şeyin düşmanısın. İnsanları kandırmak için sahtekarlık ve hile dolusun. Rabbin yoluna engeller koymaktan vazgeçmiyorsun. Eylemlerin yüzünden bir süre kör olacaksın, gün ışığını göremeyeceksin. Elimas hemen gözlerinin önünde karanlık bir sisin çöktüğünü hissetti. Gözlerini kırptı, gözlerini ovuşturdu, onu uzaklaştırmaya çalıştı. Her şey daha da karanlıktı. Elimas kördü. Hiçbir şey göremiyordu. Düşmesin diye ona rehberlik edecek birini aramaya başladı. Vali hayret içindeydi. Elimas görebiliyordu ama sonra kör oldu. Bu, valiyi Pavlus'un gerçeği öğrettiğine ikna etti. Dinledi ve öğrendi ve çok geçmeden Tanrı'ya iman etti. Pavlus, Barnaba ve Yuhanna Markos başka birçok yere yolculuk ettiler. Gittikleri her yerde herkese müjdeyi iletiyorlardı. Tanrı'nın lütfu ücretsiz ve herkese açıktır. Biz de Pavlus'la arkadaşları gibi olabiliriz. Karşılaştığımız insanlara Tanrı'nın harika sevgisi ve lütfu hakkında anlatabiliriz.